Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili Akrep Burçları için bize neler söyleyecek güzellerim. Bütün güzel enerjimizle kartlara odaklanalım. Kanala henüz abone değilsek kanalımıza abone olalım. Çünkü benim enerjilerim sadece sevgili abonelerim için. Ve odaklandıysak şimdi başlıyoruz. Yıkılan kule. Sevgili akrepler, biliyorsun şu anda senin tutulmanı yaşıyoruz. Bu enerjiyle e, haftaya giriş yapıyoruz ve bu sende gerçekten çok ciddi bir değişim ve dönüşümü şu anda hayatında başlatmış olabilir gözüküyor. Hırslı olduğunu, çok kararlı olduğunu ve bir yolda e, bu kararlılıkla adım adım ilerlediğini, hiçbir sorumluluktan korkmadığını, çok cesaretli olduğunu ve kendini göstermeye hazır olduğunu söylüyor. Ee, bir yetenekli olduğun, çok iyi yaptığın bir konu var senin sevgili akrep. Bu hafta bu konuyu gösteriyorsun. Ee, belki hani iş yerinde ya da herhangi bir şekilde kendini ortaya koyacağın, bak ben bu konuda çok yetenekliyim, bunu çok iyi yapıyorum diyeceğin bir fırsatta karşılaşabilir, kendini e, gösterebilirsin ve bu da gerçekten belki de hayatında senin için önemli bir dönüm noktası, kadersel bir dönüm noktası olabilir. Çünkü biliyorsun ki şu anda çok kadersel zamanlardan, süreçlerden geçiyoruz. Gökyüzü e, hem astrolojik anlamda e, hem de tarotta da böyle çıktığı için kadersel işaretler veriyor bize. Ve devam ettiğimde e, Azize kartı. Şimdi sen bu süreçten geçerken bazı kişilerin sana destek olacağından bahsediyor. Ee, burada bir karşılıklı güven ilişkisi var. Yani sen ona destek alıyorsun, o sana destek oluyor. Sanki iki taraf da birbirisi için e, bir şeyler yapmaya hazır. Ee, hani bu insanlarla henüz karşılaşmamış olabilirsin ama karşılaşacaksın. Ee, bunlar sana destek veriyorlar. Bu sayede sen de onlara destek veriyorsun. Böyle bir dirsek teması e, içerisinde olabilirsin. Böylece kendini gösteriyorsun gözüküyor. Eğer ki konu bir aşk konusuysa, e, şimdi bir şüphelenme durumun varsa sevgili akrep, hani benim beni aldatıyor mu ya da başkası var mı gibi e, şüphelendiğin durumlar varsa bu hafta bu şüphelerinin cevabını net bir şekilde alabilirsin ve gereğini yapabilirsin diyor. Hani şöyle ya da böyle demiyorum çünkü kolektife baktığım için, ama bu şüphelerinin altında yatan sebepler hani gerçek mi değil mi, bunları bu hafta görebilirsin gözüküyor. Devam ediyorum. Para beşlisi. Şimdi burada bir e, karşılaşma ve kutlama var. Bu tesadüf olmayan bir karşılaşma.
Ee, biri karşına çıkıyor, biriyle bir şekilde aynı ortamda denk geliyorsunuz ya da ister istemez konuşmanız gerekiyor biriyle, belki de hani işiniz gereği ya da o konuda işte ona sormanız gerekiyor, onunla konuşmanız gerekiyor. Böyle bir durum görüyorum güzellerim. Ve bu hafta e, bu konuşma ya da buluşma e, karşılıklı olarak gerçekleşiyor ve e, uzlaşma sağlanıyor gözüküyor ve onunla atacağınız da bir adım var. Özellikle de Perşembe, Cuma günlerinin enerjisine dikkat edelim. Çünkü burada bir yoğunluk var. E, o buluşma, o toplantı, o görüşme Perşembe ya da Cuma'da gerçekleşebilir. E, karşı tarafın buna karşı çok istekli olduğunu görüyorum. Bu toplantı ya da yüz yüze görüşme, hani flört, aşk anlamında. E, çünkü sana söylemek istediği, seninle paylaşmak istediği çok fazla şey var. E, hatta senin şu anda düşündüğünün dışında da şeyler var. Sana getireceği, e, seninle paylaşacağı. E, belki de diyorsun ki hani şunları konuşuruz herhalde ya da bunu söyler ama daha fazlası var. O şu anda biraz e, sana karşı içinde biriktirmiş gözüküyor. Ve e, o bu konuşmayı yaptıktan sonra çok rahatlayacak. E, ve sen de aynı şekilde bir rahatlama enerjisine doğru gidiyorsun. E, belki aşk hayatında ya da iş hayatında hani e, onlar da belki e, bu konuyu artık çözmek istiyorlar. Belki toplantılar yapıyorsun sürekli. Artık hani sona geliniyor ve bir denge e, kuruluyor. Sonuçlanma enerjisine doğru ilerliyorsun gözüküyor. Devam edelim. Şimdi e, Koç, Aslan, Yay burcu ya da yükseleni bu şekilde olan birisi var. E, bu kişinin sana karşı e, duyguları, düşünceleri üzerinde <clears throat> etkili bir başka kişi olduğunu görüyorum. E, bu kişi çok fazla etki altında kaldığını söylüyor. E, arkadaş çevrenizden birisi olabilir, aileden birisi olabilir. Etki altında diyor ve e, aslında buradaki yavaşlık, buradaki olmama durumu bundan kaynaklanıyor. Yani e, bu kişinin hayatında etkili başka birisi nedeniyle belki yakın arkadaşı ona çok fazla yorum yapıyor senin hakkında ya da bu kişinin ailesinden birileri hani senin hakkında bir takım yorumlar yapıyor. Fakat e, bu hafta diyor ki duygular daha ön planda. Yani e, bugüne kadar e, belki de o kişinin çok laflarına, sözlerine dikkate alıyordu ama e, şu anda daha çok kendi duygularına öncelik vereceğini söylüyor. E, hislerinin peşinden gidecek gözüküyor. <clears throat> Ve devam ettiğimde <clears throat> hızlı bir süreç var. Çok hızlı. Her şey çok hızlı olup bitiyor. Ee, çarşamba gününü gösteriyor. Çok hızlı olacak bir şey. Ee, bak bir şok geçirebilirsin çarşamba günü. Söyleyeyim. Ee, aa öyle miymiş ya da böyle mi gerçekten falan diyeceğim bir durum olabilir. Ee, yalnız şöyle bak, sen diyorsun ki hani bana karşı hisleri, duyguları var mı?
E, burada artık bitmiş, yani e, süre dolmuş. Çarşamba günü gerçek hislerini onun öğreneceksin diyor. Öğrenebilirsin. E, çünkü çarşamba sanki hani e, bu duygunun, bu aşkın, bu hissin ne olduğu tam olarak tanımlanıyor gözüküyor. O belirsizlik e, dalgasından çıkılacak gözüküyor ve e, netlik enerjisinde ilerlemek istiyorsun ama hala belirsiz bir şeyler var. Yani bir şeyler netleşiyor ama hala daha belirsiz olan şeyler olacak. Bu da e, duyguyla hisle değil de gelecekle ilgili bir takım belirsizlikler. E, yani tam net önünü görmek istiyorsun. Belki bu ilerleyen haftalarda olacak ama e, en azından duygu kısmını bu hafta hallediyorsun diyebilirim. Peki güzellerim, şimdi e, sizden istediğim, aklınızdan geçen, çok merak ettiğiniz, cevabını çok merak ettiğiniz bir soruyu bana sormanız olacak. E, sorunuzu sorun güzellerim ama sormadan önce şöyle bir bakın bakalım kanalımıza abone misiniz? Abone değilseniz eğer aşağıdan abone ola basalım. Çünkü benim güzel enerjilerim, e, mesajlarım, yorumlarım sadece abone olan arkadaşlarım için e, geçerli. Ben bu şekilde niyet ediyorum. Şimdi sorunuzu sorun ve odaklanın. En çok merak ettiğiniz şey ne ise e, onu düşünün güzellerim. Ve hazır olduğunuzda şöyle kartları isterseniz burada durdurabilirsiniz de, e, isterseniz de direkt dinleyebilirsiniz. Evet, açıyorum. Şimdi bu sorduğun soru e, sadece seninle ilgili bir şey değil, başkası da var bu işin içinde. Sadece senin bir şey yapmanla çözülecek ya da gelişecek bir şey değil. Başka faktörler de etkili. Diyor ki sen kendi payına düşeni yap, senin için kadersel olan olarak önemli olan şey senin payına düşeni yapıp yapmadığın. Eğer yapıyorsan ve yapmaya devam ediyorsan o zaman sonuç gelebilir. Ama sonrasında bir görüşme, bir uzlaşmayla birlikte ya da iki kişi e, karşılıklı konuşmasıyla belki de bu sonuca ulaşılacak. Yani sen üstüne düşeni yap, geri kalanını e, yukarıya havale et diyor e, kartın mesajı o dileğinle ilgili konuda. Şimdi eğer ki kendin için detaylı uzun soru sormak, yorum almak istersen aşağıda link var. melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru soracaksan sitemize üye oluyorsun. Sonra bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Emre de sana yapman gerekenleri söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.